Evet arkadaşlar, ne yaptınız, nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir arkadaşlar. Ne yaptınız? Beyler bugün ne yapıyoruz? Bugün intikam günü arkadaşlar. Bugün hem de büyük intikam günü arkadaşlar.
İntikam güzel şey.
Biliyorsunuz arkadaşlar, benim bir tane farem vardı. Bu fare bize bayağı bir derecede sıkıntı çıkartmıştı. Bu farenin yüzünden bir ara bir yayınımız ya kesildi, yarıda kaldı. Oyunumuzu oynayamıyorduk. Oyunlarda sıkıntı çıkarttırıyordu. Kapak fotoğrafları yaparken bana büyük sıkıntı yapıyordu. Ben ne dedim arkadaşlar? Size geçenlerde yeni mouse, zorunlu bir şekilde mouse aldım. Geçen yayın yapacaktım arkadaşlar. Aşırı da şeyliydim biliyor musunuz, yayın yapmaya yani nasıl hevesliydim. Ondan sonra yayını yapmak için kapak yapıyordum arkadaşlar. Kapağı yaparken bizim mouse değişik değişik hareketler yaptı. Mouse'a bak, şöyle bak. Nerede bu mouse? Aha da burada arkadaşlar, bakın. Burada. Mouse'a şuradan şöyle bir tane koydum. Şöyle bir tane koydum abi. Mouse gitti arkadaşlar. Düzleşti hatta, bakın birazcık şöyle görünümü birazcık daha düzleşti arkadaşlar. Şöyle görebiliyorsanız. Bugün ne yapacağız? Bugün bu tatlış mouse'un içinden geçeceğiz arkadaşlar. Vallahi var ya, çünkü çoğunuz da bunu istediniz arkadaşlar. Ben de çok istiyorum bu mouse'un içinden geçmek. Şimdi gelip de yazmayın yorumlara. Hı, lan, lan başkasına verseydin lan. Lan bunu bulamıyorsun da var. Arkadaşlar bu bozuldu zaten, çalışmıyor. Yani bunu bulsanız ne olacak? Bulsanız ne olacak bu mouse'u yani? Neyse arkadaşlar, geçelim. Evet, mouse burada arkadaşlar. Başta mouse'un şöyle kablosunu kopartarak başladım arkadaşlar. Zaten ne kadar dandik olduğunu görebilirsiniz böyle. Direkt kablosu koparak başladı. Bizim işimiz bununla. Şimdi iyi izleyin arkadaşlar. Bir dakika abi. Şu şeyimizi biraz bir ayarlayalım arkadaşlar. Bak şimdi şöyle ayarlayayım. Heh, mouse'u kırdığımı tam görün yani. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Mouse burada. Şimdi bu mouse'a iyi bakın abi. Şu mikrofon birazcık bir şu tarafa gelsin. Mikrofon kardeş, hatta dur bekle. Mikrofon kardeşi birazcık şöyle alalım. En azından şey olsun, anlatabiliyor muyum? Hani yani sen de zarar görme. <laughs> Arkadaşlar mouse'u görüyorsunuz. Şimdi bir tane koyacağım, ölecek abi. Görüyorsunuz. Evet. Birazcık sıkıntı yaşadı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. İçi göçtü. <laughs> Mouse ne biçim oldu ha? Abi ne olursa olsun ben mouse zaten beni deli etmişti arkadaşlar. Bize neler yaşattığını hepiniz oğlum siz biliyorsunuz lan. Kırarım abi, şöyle göstereyim de. Yani videoda boşa boşa ben burada kırdıktan sonra arkadaşlar siz ne göreceksiniz ben orada kırdıktan sonra. Şu orta tekerleğine yapıştırdığım Mouse. Mouse'un en azından içine bakalım arkadaşlar. Bakalım, hem de öğrenmiş oluruz bu videoda beraber. Mouse'un içinde ne olduğunu görmüş oluruz arkadaşlar. Bu videoda ne zaman gelir? Bugün günlerden ne bugün? Arkadaşlar cuma günü bu video yayınla olmuş olur. Cuma namazınızı kılın. Gelin izleyin. Bak burası çıktı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunun içinde bu hani altında yanan kırmızı var ya ışık. Aha da o. Görüyor musunuz? Bayağı bildiğiniz o yani arkadaşlar. <laughs> O arkadaş, bunu da buraya koyuyorum, bildiğin çöp oldu abi mouse ama bu kadar yeterli olmaz. Ben mouse'um var ya. Bakın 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 şimdi. Kırılmıyor lan. Ana şu içini çıkartayım. İçini çıkarttım arkadaşlar, tekerleğine falan. Aslında var ya, bunu şey yapabiliriz arkadaşlar. Bakın. Mouse komple gitti. Şu da herhalde aynen, bakın arkadaşlar. Görebiliyoruz. Bakın şu mavi tuşlar var ya. Bak. Öğrenmiş olduk abi, en azından mouse'un içinde ne olduğunu öğretmiş oldum.
Bağırma lan milletin içinde.
Evet, bunlar bu işe yarıyormuş. Bakın o mavi biz dokunuyoruz ya böyle bak ben kendi mouse'umdan göstereyim. Böyle yapıyoruz ya arkadaşlar. Ha. Oraya bastığımızda bu buraya işliyormuş. O da bir yerlere gidiyor işte arkadaşlar. Sinyal minyal veriyor işte, oluyor bir şeyler. Bakın bunun içi böyle bomboş kaldı. Ben bunu tekne mi yapsam ne yapsam? Ya şaka yapıyorum oğlum. Bunu tekne olarak bile kullanmayacaksın abi. Bu çünkü bu mouse bize eziyet etti. Mouse'u hıncımı alana kadar kıracağım abi. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar. Ne yapayım oğlum ben? Evet. Sadece bu. Ya bunu da kıralım yani. Hiçbir parçası kalsın istemiyorum arkadaşlar. Tamamen yok olsun istiyorum. Mouse'ları aha da artık sona erdi yani. Artık daha bir şey kalmadı. Görüyorsunuz. Görüyorsunuz daha da. Mouse'tan geriye kalanı size göstermek isterdim ama maalesef ki bak, hatta mouse'tan geriye kalanı şu... Aa, kablosu duruyor lan. O kablo durur mu ya? Kabloyu arkadaşlar sizce ben kabloyu böyle gererek şey yapabilir miyim? Şu mikrofonu birazcık yanaştıralım. Sesimi iyi alsın. Sizce ben bu kabloyu bu şekilde kopartabilir miyim? Şimdi yorumlara yazın arkadaşlar, ben bu şekilde kopartabilir miyim, kopartamaz mıyım? Bence kopartırım. Koparttım. Koparttım. Oğlum kablo altı üstü nasıl yani, kablo yani bu. Gönül isterdi ki bu mouse'u dışarıda götüreyim yakayım. Ama o kadarına gerek yok arkadaşlar. Mouse'tan kalan parçaları, bir dakika, bu benim mouse'um. Mouse'umu ellemeyin. Yeni mouse aldım da. <laughs> Kankilerim. Mouse'tan geriye kalan bu arkadaşlar.
Ben ne dedim? Ben sözümde dururum abi. Ben mouse kıracağım dediysem kırarım. Zaten ağzına sıçmıştık. Zaten çalışmadığı için çalışsa yine kıracaktım ama olsun arkadaşlar, ne diyelim. Dostlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ne videosu lan? Mouse kırdık, bir şey yapmadık ki. Dediğim gibi arkadaşlar bu videoyu cuma günü arkadaşlar cuma namazınızı kıldıktan sonra gelip izleyebilirsiniz. Veya cuma namazından önce de izleyebilirsiniz. Benim için fark etmez. Arkadaşlar dediğim gibi videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdiden teşekkür ediyorum. Bu arada yakın zamanda arkadaşlar üyeliklerimiz de açılacak. Üyelere özel videolarımız da olacak. Üyelere özel şu şekilde videolar yapmayı planlıyorum. Arkadaşlar üyelere özel haftalık pazar vlogları çekeceğim. Yani pazar günleri veya cumartesi günleri. Bu bütün günümün vlogunu çekeceğim ve siz de üye olanlar da bunu görebilecek arkadaşlar. Üyelere özel video olacak. Üyelerin de herhalde özelliği ne oluyormuş arkadaşlar bildiğim kadarıyla, yani duyduğum kadarıyla. Mesela ben örnek veriyorum, saat 5'e bir video yüklediysem o videoyu üyeysen eğer daha erken saatte mi izleyebiliyormuşsun, öyle oluyormuş. Bir de üyelere özel emojiler, rozetler falan filan varmış arkadaşlar. Bir de üyelere özel videolar var, onu biliyorum. Evet arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Bir sonraki mouse kırmalarımızda mı desek acaba? Ama mouse'um ya klavyeyi gözümü diktim de ama klavyede bir şey yok arkadaşlar. Yani klavyede bir sorunumuz yok. Sadece mouse beni çok sinir etmişti. O yüzden mouse kırdım. Nice böyle videolara <laughs> diyelim o zaman. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.